Ay kırılırken saçlarında, gözleri mevsim güzeli, suskun bakar geceye. Kırık bir şarkıda tel tel dökülür kirpiklerinden akan hüzün. Güneş taçlandırdı geceden süzülen sabahı. Merhabasıydı göz kırpışı yarınlara. Al yanaklarından süzülürken ter, gülü soldurdu yaprağıyla. Kaç zemheri yaşadı bayıslarda, suskun yüreğinde hüzün, feryadı kavurdu gök kubbeyi. Vurdu kör karanlığa, vurdu akrep soğuğu geceye, kotardığı zöhre yıldızıyla. Bin yıldır biriken hınçtı sanki bedeninde, buzdağları dikilse de karşısına, eli koynunda kalmadı. Kor ateşlerde kavrulurken yüreği, elvan elvan savrulsa da sevdası, mavi düşlü çocuklar gelince aklına, tutundu, tutundu gök kuşağına, tutundu saçlarını yakan yıldıza. Aysın geceden gündüze, yarın uğruna. Çiçek tutsaklığa, sevda hasrete, umut umutsuzluğa kavuşmayı beklerse, zulalarda kalmış ise buluşmalar, her an umudun kollarında bekliyorsa yürekte kalmış ukdeler, her sabah uyandığında avuç içlerini yakmışsa sevda yıldızları, ay bir yandan fışkırır gibi dolduruyorsa hüzünle bedenini, artık şiir yazma vaktidir gönül. Haykır, haykır içindeki tutsaklığı güneşe.